Evet, basit bir soru, hızlı geçelim. Arc length bulmamız isteniyor t sıfırdan pi bölü ikiye giderken. Hemen hızına bakacağım. Onun için önce velocity vektör üç öne indi. Cos kare t, kosinüsün türevi c artı üç öne indi. Sin kare t ve sinüsün türevi k. Bunun uzunluğunu hesaplayalım. Burada lütfen dikkat edin. Hızı her t için hesaplıyorum. Sağ tarafta t'nin bir fonksiyonu gelmeli. Bunun karesi. Burada aslında bir de sıfırın karesi vardı. İki taraftan da dokuz geldi. Dışarıya alıyorum. Sin kare ve kos kare parantezini alabiliriz. Onları da dışarıya alalım. Birincide kos kare kaldı. İkincide sin kare kaldı. Oradan bir geldi. üç sin t cos t kökten çıkarken mutlak değeri unutmadık. Şu aralıkta hesaplamamız lazım length'i. Yani sıfırdan pi bölü ikiye bunun integrali. Sıfırdan pi bölü ikiye açı doksan dereceden küçük. Bunların her ikisi de pozitif. Oldukları gibi dışarıya çıkarlar. Burada isterseniz sinüsün karesi ya da kosinüsün karesine de geçebilirsiniz. Ben bunu sin iki t olarak göreceğim. Bu da üç bölü iki sin iki t'nin integrali t sıfırdan pi bölü ikiye, yani üç bölü iki parantezi içerisinde cos pi eksi birdi. Önünde eksi var, birdi. bir bölü iki geliyor pi bölü iki koyduğumda. Eksi sıfır koyduğumuzda cos sıfır yani bir. Burası eksi bir bölü iki yani artı bir bölü iki geldi. O da üç bölü iki. Burada aynı zamanda bize unit tangent vektörü de sormuş. O da tangent vektörü boyuna bölmeliyim. Boyu burada. Her terimi şuna bölersek onu t olarak gösterelim. Yine t'nin bir fonksiyonu olacak tabii ki. Yani r türev t'yi kendisinin boyuna bölüyorum.
Bu vektörü şuna böleceğiz. Üçler gitsin. Bu bölme işlemini yine sıfır pi bölü iki arasında yapacaksak burayı direkt pozitif alabiliriz. Şurada dışarıya çıkarttığımız gibi. Ama biz birazcık daha genel yazalım. Böylece size sin diye bir gösterim de göstermiş olayım arada. Burası mutlak sin mutlak cos diye düşünelim. Sin t'yi mutlak sin'e bölersem sadece sinüsün sin'i her neyse o gelecek. Yani sinüslerden sin sin t geldi. Cos kare ve cos t ikisi de pozitif. O yüzden cos t gelecek ama mutlağın içinde devam. Artı diyelim. İkinci tarafta burada yaptığımızın tam tersi. Bu sefer cos t'yi cos t'nin mutlağını bölüyoruz. Yani sin cos t geliyor. Burada sin'den kastımız şey cos t fonksiyonu burada artı mı eksi mi değer alıyor. Artıysa artı bir, eksi ise eksi bir yazıyorsunuz bunun yerine. Sin kareyi de mutlak değer sin'e böldük. Aynı argümanlarla burası mutlak sin t geldi. Yanında da k. Yani bu sin dediğim fonksiyonların başka gösterimleri de olabilir. İstiyorsanız hocalarınıza da sorabilirsiniz. Belki böyle yazmanızı beklemezler bile. Yine de ne geldiğini biz bilelim. Ee, burada çok önemli not yine. Lütfen sınavlarınızda özellikle ya da ödevlerinizde ya bize teslim ettiğiniz herhangi bir şeyde cos'lara c, sin'lere s falan yazmayın. Bu cos kare t ise bu t burada olsun. Çünkü her zaman cos kare t'den bahsetmiyoruz. Cos kare iki t de olabilir vesaire. Bunları kısaltmadan yazarsanız en azından onlardan puan kaybetmezsiniz.